Yani çok eski ailelerinde olduğu Altay camiasından şu ana kadar sevgili başkan, Ayhan Başkan, örnek veriyorum, bir şu deplasmanı biz karşılayalım diyen çıktı mı şu süreçte?
Ee, yani ben en çok etkilendiğim noktalardan biri bu. Ee, ben çünkü kulüp, kulübe çok yürekten bağlı bir insanım. Her zaman bunun olmadığını bildiğim halde hep böyle bir umut beslersin. Yani sonuçta alanın elinde kalır felsefesi her yerde şey olduğu gibi.
Evet, ateşten gömleği giydirdik, çekilelim kenara.
Şey yapıyorsun ya, ben hani bu zamana kadar kimseyi de aramadım. Herhangi bir büyüğümüzü işte para gönderin vesaire gibi durumlar hiçbir şekilde olmadı ama e, görmek istiyor, bekliyor insan.
Evet, aynen öyle bekliyor.
Yani ma- maneviyat kısmı daha çok bende. E, çünkü o maneviyatın getireceği enerji, sinerji sana maddiyatın da kapısını açar. Hani hiç şey yok. Orada ben e, insanda şu e, hoş olmuyor yani ya, içinde yaşadığım durumun zorluğun bilincinde olup e, acaba selam versem borçlu mu çıkarım?